Değerli arkadaşlar, hepinize öncelikle teşekkür ederim. Tabii bugün burada bu kutular nedir diye soracaksınız. Bugün burada belki unutulan ama bugün herkesin vicdanını kanatan askeri casusluk davası diye tabir edilen, kamuoyunda bilinen davadaki yargılanan insanların yakınlarıyla buradayız. Bu kutuyu, bu ayakkabı kutusu bu ailelerin evinden çıkmadı. Bu çelik kasalar bu arkadaşların evlerinden çıkmadı. Bu arkadaşların evlerinde sözde bir Pandora kutusu çıktı. Bu Pandora kutusu değerli arkadaşlar, bu kutu çıktı. Önümüzdeki pazartesi günü 13 Ocak'ta İzmir'de duruşma var. Buradan hem Türkiye kamuoyunun dikkatini çekmek hem de Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak o duruşmada bulunacağımızı belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, onların evinden dediğim gibi bu kutular çıkmadı. Bu kutunun içinden trajikomik bir Türk filmindeki gibi aşk var, nefret var, intikam var, acı var, gözyaşı var, mezhep var, ırkçılık var, kin var, acizlik var. Bu kutunun içinde bir binbaşının eşine olan sevgisi var. Genç bir subayın nişanlısıyla olan fotoğrafı var. Küçük bir asker çocuğunun cezaevindeki babasını beklerken döktüğü gözyaşı var. AKP hükümetinin Türk Silahlı Kuvvetlerine olan nefreti var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kendi içindeki ihaneti var. Mezhebe göre fişleme var. Doğum yerine göre fişleme var. İsme göre fişleme var. Üç kara poşet içinde çıkan hard diskler var. Aynı marka, aynı birbirini takip eden aynı seri numaraları. Birbirini tanımayan 3 evde çıkan hard diskler var. Sahte dijital veriler var. Değerli arkadaşlar, sahte dijital veriler var. Sadece isimleri geçiyor bu insanların burada. Ve Hazine, İçişleri, Maliye, SGK kendi personellerinin isimleri var. Değerli arkadaşlar, bu kutunun içinde bu isimler var. Ama bu kutunun içerisinde maalesef kendi personeline sahip çıkmayan bir genelkurmay var.
Bu kutunun içerisinde ahlak çıkmadı. Bu kutunun içerisinde her türlü ahlaksızlık, kumpas, komplo ve şeytanlık çıktı. Askeri casusluk davasında Pandora'nın kutusu açıldı ve içinden diğer davalarda olduğu gibi orduya kumpas çıktı. Önce Ergenekon davasıyla üst düzey komutanları, sonra balyoz davasıyla kurmay subaylar tasfiye edildi. Şimdi de askeri casusluk ile subaylara ek olarak orduda geriye kalan doktor, hakim, mühendis gibi askeri personel tasfiye ediliyor. Bu askerler mahkeme hala devam ederken, suçlu oldukları kesinleşmeden, başbakanın dilinden düşürmediği masumiyet karinesi hala işlemekteyken, değerli arkadaşlar, maalesef ordudan resen emekli edildi. Emekli olmaya zorlandılar ve 14 yaşında girdikleri ordudan atıldılar. Atıldılar değerli arkadaşlar. Ve bunu değerli arkadaşlar buradan soruyoruz. Bugün özel yetkili mahkemelerimiz var. Özel yetkili savcılarımız var. Son değişiklikle özel yetkili bir Adalet Bakanımız olacak. Acaba şimdi kendi personelini yok etmekle görevli özel yetkili bir genelkurmay başkanımız var mı? Burada sormak istiyoruz. Çünkü değerli arkadaşlar, hala yargılama süreci devam ederken bu insanlar oradan atılıyorlar, açlıkla karşı karşıya kalacaklar. Ve bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bu fişleme dosyalarında ismi geçenlere diğer kamu kurumları sahip çıkarken Genelkurmay Başkanlığı kendi subaylarını, kendi personelini resmen kelepçeleyerek neden korktuğunu bilmiyoruz. Neden teslim olup ettiğini de bilmiyoruz. Maalesef leş kargalarının önüne attı. Askeri casusluk kumpasıyla gencecik subayların mesleki namuslarına casusluk, kişisel namuslarına fuhuş lekesi sürüldü. Buradan Başbakan'a soruyoruz. Casusluk, fuhuş, şantaj, tehdit çetesinin üyesi olmakla suçlanan tertemiz askerlere kurulan kumpastan kim sorumlu? Bu gibi davaların savcısıyım derken tüm bu kumpastan kendinizi sorumlu hissediyor musunuz? Değerli arkadaşlar, CHP Cezaevi Komisyonu olarak bu dava ile ilgili bugüne kadar birçok rapor yayınladık. Kamuoyunu bilgilendirmeye çalıştık. Bas bas bağırdık. Şimdi tekrar buradan soruyoruz. Bir orduda 400 tane casus olur mu? Eğer ordu içerisinde 400 casus varsa o ordunun komutanı o koltukta oturur mu? Geçen yıl yine sorduk. Fotosentezde olan Genelkurmay Başkanı uykusundan uyandı ve cevap verdi. Bu personel casus değildir, gizli belgeyi temin ile değil, bulundurmak ile suçlanmaktadır dedi. Şimdi tekrar uykuya daldı ve uykudan uyandı. Bu iddialarla ilgili suç duyurusunda bulundu.
Başbakanın başdanışmanından icazet almayı bekleyen Genelkurmay Başkanı'nın yaptığı suç duyurusu için söylenecek tek bir şey var. Zamanlama manidardır. Genelkurmay Başkanı'na soruyoruz. Şu ana kadar gerçekleştirilen en geniş çaplı muvazzaf asker tasfiye operasyonuyla ilgili şimdiye kadar ne yaptınız? Bugün buradan da bir ihtarda bulunuyoruz, bir suç duyurusunda bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, Başbakanın yanında Yüksek Askeri Şura toplantısında bir casus var. Diğer subaylar gibi haksızca suçlanan, haksızca gözaltına alınan donanma komutanı Kor Amiral Veysel Kösele halen yaş üyesidir. Eğer Kösele casus değilse bu dava açıkça bir kumpastır. Yok eğer öyleyse Başbakan askeri şurada bir casusla birlikte görev yapmaktadır. Değerli arkadaşlar bakın, Başbakan diyor ki 2000 kişiyi fişledik. Başbakanın önüne koyduk. Biz de geçen yıl bu listeyi size açıklamıştık. Askeri casusluk kapsamında fişlenen tüm bürokratların listesi işte burada bugün. Bu liste bu arkadaşlar. Bu liste bu. 28 Şubat'ta cemaatçi diye suçlanan bir kaymakam şimdi casus diye suçlanmış durumda. Tüm fişlemelerin sonunu getirmek için artık AKP'nin fişinin çekilme zamanı gelmiştir. Şimdi bu davayla ilgili bazı hukuksuzlukları Sayın Erzincan Milletvekilimiz Sayın Muharrem Işık anlatacak. Buyurun.